Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle beraber e, elli altı modundayız. Hearts of Iron dörtte Fransa oynuyoruz. Ben arkadaşlar şeyi geçtim. Donanma ve uçakları toparladığım kısmı geçtim çünkü çok uzun sürüyor. Napolyon yoluna gideceğiz. Umarım iç savaş yemeyiz. Yemeyelim diye şeyi bayağı arttırdım. Şu Fox'a gidebilirsek iç savaş yemeden. Bu nedir? Gidelim. Halkın bizden demanda oldu. Evet. Güzel. Şu an iyiyiz. Şu Fox bitsin. İç savaş yemeden. Hadi oğlum. Bit artık. Gerçi stabilitemiz otuz şu an ama. Tamam. İç savaştan kurtulduk. Şimdi direkt stability verene gideceğiz. Bu arada arkadaşlar Napolyon yoluna gidiyoruz. Almanları savunup Avrupa'yı domine edip serimizi finaline gideceğiz. Arkadaşlar sırf iç savaş yemeyeyim diye normalde asla tıklamayacağım. Improved, Wo-, Improved Worker Condition'a tıkladım. Gelişmiş kadın haklarına tıkladık yani. Stabilitemiz artsın diye. Tam çözemedim hala bu modu. Biraz acemisiyim modun. Kusura bakmayın o yüzden. İşte elimden geldiğince size burada bir Fransa göstereceğim, izleteceğim. Öğretmek ne haddime ben bilmiyorum daha. Güzel. kırk sekiz stabilities. Napolyon'u getireceğiz başa ve ondan sonra da İngiltere'ye çıkacağız. Böylece Almanya'dan daha güçlü olacağımızı düşünmekteyim. Core modumuz hala açık bu arada State Tour transferle. Üçünü yiyeceğiz. İngiltere'yi yiyeceğiz. İngiltere anakarasını kendimize bağlayıp Afrika'sını bağlayıp Commonwealth'ini şey yapacağız büyük ihtimal. Bu ne? Yapalım. Frank'ı ee, nasıl söyleyeyim ya? Bir şeyler yapıyoruz işte, boşver. Ben anlıyorum da size şey yapamıyorum. Buradan sağdan gidiyoruz. Ve Napolyon başa gelecek. Bu arada devam modumuz açık. Devam tutabiliyorum. Ama sadece şey olmam, anatolijin olmam lazım. Yani non-aligned değil mi? Non-aligned. Aynen. Aşı aynen öyle, tamam. Vallahi arkadaşlar desteğiniz için çok teşekkür ederim. yetmiş bir abone olmuşuz. Belki şu an yetmiş iki bile olmuşuzdur ben bu videoyu çekerken. Çok hızlı arttık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettiniz beni. Cidden söylüyorum bunu. Bu arada sesim kısık gelirse bu videoda bir sonraki videoya altına yazın. Bir kişi bile yazsa ben zaten görürüm. Düzeltirim. İyi fotoğrafmış.
Avrupa Unity'yi kurmayı planlıyorum. İtalya ve German'dan toprakları istiyor bir tık. Aa, direkt gösteriyor lan galiba. Şöyle yapınca. İyi, güzel. İtalya'nın hepsini, Almanya'nın yarısını yaparız bu arada. Kurarız bir şey değil mi sana? O zaman hedefimiz onu kurmak olsun. Napolyon şimdi gelecek. Restore of the Empire geliyor. Bu ne? Hmm. Komünist Parti'ymiş. Ne araştırsak, ne araştırsak. Radyo gidelim. Bir dakika arkadaşlar. Ha, geldi galiba. Ben kulaklığı bir çıkartmak yaptım tekrardan. Yükselsin diye. Evet, Napolyon başımıza geldi. Hoş geldin hocam. Military Society falan bir şeyler. Burada bufflarımız var. İlk hedefimiz İngiltere olacak. Ama ondan da önce aslında fokuslardan gidiyor muyuz buraları almaya? Sanki gidiyorduk ya. Aynen gidiyoruz. Direkt buralardan şey yaparız. Ben ordumuzu bu şekilde ayarladım. Napolyon keşke komutan olarak da gelse buraya şey olarak. Mareşal olarak keşke gelse. Ver burayı ise. Defans artı on. Bence Division Recovery Rate daha mantıklı ya. Bunu dörde böleceğim. Her zaman daha iyi oluyor. Şunu sil. Silah açımız çok fazla ama kapanıyor yavaş yavaş. Anti-democrat rate atmaya başlayalım. Bu nedir? Ha. Araştıralım dursun. Yani arkadaşlar bu serideki ana, ana hedefim bilmiyorum yani tam olarak ama ana hedefimiz Avrupa Birliği'ni kurmak. Değil mi? Öyle bir şey neydi? Bakalım bir tekrardan. Neredeydi lan o? Şunu kapat. Burası değil. Bu arada şunu da kapat, elim falan değer. Aa, gitti mi? Avrupa Birliği. Ya burada. İşte bu değil mi? Burada böyle Almanya'nın toprak sistemi ne iş? French, ha German varmış tamam. Tamam. Bir de buna gidelim. Oradan ee, neydi ya bu? Buranın ismini unuttum. Bir dakika dur. Söyleyeceğim bir saniye. Neden buff alsak? Bundan buff alalım.
Ha, Benelux, Benelux. Benelux'tan toplayacağız şimdi buraları. Lüksemburg alacağız. Belçika'yı alacağız. Hollanda'yı alacağız. Ondan sonra da Albion'a gideceğim ben. Bu Latin Union neydi ya? Latin Union var burada bir tane. West Roma var. Latin Union. Rusya Frankish Empire için çok da bir şey istemiyor diye biliyorum ama. Şuraları istiyordu galiba. Bu arada arkadaşlar bol bol Hearts of Iron'da ses çekeceğim ama sadece H dört çekerek ben bu kanalı büyütemem. Çünkü ben maksimalim değilim. Yani fazla tamam hype var H dördün şu an benim en çok büyüten şey H dört ama yani başka ne videosu çekeyim arkadaşlar, yazın yorumlara. Yani çoğu oyun bende var şu an. Popüler olarak yani yani iki yüz gigabayta kadar boş yerim de var şu an P C'de. Artık S S D'de var olması lazım. En son baktığımda vardı. Yani bilgisayarım da çok da kötü bir bilgisayar değil. Ben R D R ultra grafiklerde videosu çekmiş adamım. Finalinin. Çok da bir kasma yoktu yani. Sadece mobil oyunlar istemeyin. Çünkü mobil tarafını bırakalı çok oldu. Yani ilk videolarım mobilden ama onlar ilk videolardı. O zamanlar daha çok küçüktüm. Ki o videoların hepsi stok arkadaşlar. Yani size attığım ilk videom ben geçen baktım bir yıl önceydi. Bir buçuk bir yıl önce falan. Size nasıl diyeyim? O videonun çekim tarihi iki bin on altı falan. Stok videoyu size atmışım sadece. Öyle. O yüzden mobilden oyun istemeyin. Justify'den bir şey var mı? Bunu alalım. Bunlar şimdi bizim Vaygol'umuz geldi mi? Gelmiş.
Attention.
Hepsini aynı anda savaş açıp yiyeceğim şimdi. Ordumuz yeterli bunları yemeye. Şöyle yapacağız. Tamam. Onu da alsan kanka ölür müsün içine ya? Almıyor neyse. Almanlardan volunteer eyvallah.
Aux ordres.
Buna da gir, buna da. Buna da ittirin bir yandan. Lüksemburg kapitüle oldu.
Continuez d'avancer.
Bu arada komutan bile vermemişiz ya.
Pas de pitié.
Komutan verelim. Abartmayalım iyice.
Continuez l'attaque.
Tamam. Çok fazla destek yorumu aldım arkadaşlar sizlerden. Hay ananı. Bir kapitül olmayın da bir konuşalım mı? Kongosunu da alacağım. Zaten Afrika'ya birleştirmeye çalışıyorum. Çok teşekkür ediyorum destek yorum atanlara. Cidden söylüyorum. Yani çok mutlu oldum. Hani dediğim gibi kanalın şeyinde yazıyor. Daha fazla kısmında yazıyor dedim. Hani on beş yaşındayım işte heves olarak başladım ama devam edeceğim gibi gözüküyor. Çünkü çok hızlı büyüttünüz kanalı. Neredeyse sadece beş günde on aboneye yakın abone geldi. Çok mutluyum o yüzden. Ve izlenmelerimiz altı yüzü geçti. Bir-, birkaç tane videoda. Bu beni bayağı mutlu ediyor. Bunu şey bir dakika. Şunun bir tane toprağını alacağım. Java'sını mı alalım? Şu ikisini alıp gerisini puppet yapacağım. Çok da iyi ne siktir et. O zaman bizim puppet'ımızı hallederiz. Şimdi direkt şeye gideceğim. Şundan sonra. Burada buna gitmek için ne istiyor? sekiz yüz bin manpower. Tamam. Sanki bizim yedi yüz bin var şu an. Buraları korlayacağım arkadaşlar bu arada. Birkaç, birkaç tane kişi yazmış. Galiba üç kişi tam hatırlamıyorum. Hile kanka bu diye. Kanka Steam atölyesinde var. Ha, tabii oyun şeyini zevkiniz için zehir ediyor olabilir ama ben o kadar beklemek istemiyorum. Çünkü sonuçta Vanilla'da oynuyorum. Yani P P bile üç geliyor gerçi. Benim modlarım gene var da yani. Gene de bekleyesim hiç yok korlamayı. Hem daha güçlü çıkmak için çok güzel oluyor. Hem de ne bileyim arkadaşlar yani. Beklemenizi istemiyorum sizin. Zaten videoları kırk dakika atıyorum neredeyse. Çoğu video kırk dakika olarak atıyorum. Sonuçta oyun videosu yani ne bekliyorsunuz onu da bilmiyorum ama bir kişi yazmış çok uzun video atıyorsun diye. Kanka farkındayım da yani. Hoydat videosu kısa video olmaz ki ya. Mantıken değil mi yani? Ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum ama. Militeri çekelim. Silah açığı bir anda kapandı. Mis gibi mod yani. Neyini beğenmiyorsunuz anlamıyorum. Bunu böyle yirmi dört video yapsam yedi yüz bin kişi olur mu? Bu arada çok fazla küfür ediyorsunuz diye, e, küfür ediyorsun diye yorum almışım. Birkaç tane. Cevabını verdim ama yani şimdi bir anda kafama takıldı. O yüzden küfür etmemeye çalışıyorum fark ettiyseniz o videonun başından bir olabildiğince. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum sizler için. Neyse bu kadar çok sivil fazla ya. Biraz iptal et. Militere dönelim. yüz sivilden sonra militere dönelim. Almanya çünkü çok güçlü bir, e, e, düşman bizim için. Bir de birkaç kişi yazmış. Kendini ifade edemiyorsun yazmış. Yani arkadaşlar yeni bir YouTuber'ım. Ne bekliyorsunuz? Heyecanlanıyorum tabii de videodayken. Bir anda rahat değilim çünkü tuttu videolar. Yani beni izlerken nasıl bir izlenim bırakacağım hakkında tam düşünüyorum insanları. Tam anlatamadım ama yani anladınız siz.
Ben tutmaz diye video atıyorum. Ertesi gün bir kalkıyorum. üç yüzü geçmiş video yani. Tabii ki de şey yapacağım. Heyecan yapacağım. Arada ne diyeceğim bile unutuyorum ya. Alışacağız zamanla arkadaşlar yani. Hepimiz insanız sonuçta. İngiltere'yi alırız ya. Bence. Uçak üstünlüğümüz olur mu diye düşünüyorum da yani olur ya. Bizim daha çok uçağımız vardı sanki. Bu arada biz bunu on beşe sınırlayalım bence. Top çünkü bayağı lazım olacak. Bir tane de fighter'a vereceğim öyle devamlı bassın da. Bu çok karışık, bu kadar niye uçak var burada ya? Nerede fighter? Heh, burada. Gerek yok yani o kadar çok şey uçağa. Çıkartma limitimiz kaç? on. Tamam. Ayarlayalım bir çıkartma o zaman. Tank yapıştıralım. üç kişi daha yönlendireceğim şuralara. Tamam. Zaten liman alınca İngiltere büyük ihtimal kapitül olur. Ve başka m- Pardon arkadaşlar, hapşıracağım geldi, hapşıramadım, içimde kaldı. Başkası da e, neydi o? Majör olmadığı için Commonwealth'te rahat rahat bütün Commonwealth'i düşüreceğiz. Donanma üstünlüğünü alırsak ki alacağımızı ben düşünmekteyim. Donanmamız çok da kötü bir donanma da seksen beş bine çıkmış. İngilizlerin de iki yüz bin civarı var ama hepsini buraya yönlendireceğini düşünmüyorum ben. O yüzden kafam rahat bir tık daha. Bu ne? Production cost'unu mu kısıyor? Tower artillery falan diyor. Bence buna, buna verelim ya. sekiz yüz bin oldu mu? Olmuş. Destroy'da Albion'a gidelim. Stabilitemiz toparlanmış bu arada. Bu bizim için güzel. Donanmamıza buff da verelim şuradan. Carrier, Capital Ship. Buna vereceğim. Donanmamız kalite. Uçaklarımıza bir eğitim yaptırtalım. Halimanlarında. Bu arada üç tane fighter'la biz büyük ihtimal üstünlüğü alamayız. O yüzden fighter basmamız lazım gibi hissediyorum. Kasımız kaç tane var? İyi kas var. Ama çok eski kaslar ya. Bakalım elimizden ne kadar gelirse. Bomber'ımız bayağı bir var galiba. Naval bomber'ımız da varmış. Güzel. Hepsine eğitim yaptırtalım. Naval bomber benim için önemli. Onu da eğitim yaptırır. otuz beş tane otuz beş tane. Her türlü damage vurur yani. Sıkıntı yok.
Yani bizden daha çok uçağı var ama hepsini büyük ihtimal buraya kaldırmaz. Benim bu üstüme de koyar E olduğu için. Onun üstünlüğüyle beraber bence haklayabiliriz. sekiz yüz bin kişilik de bir ordumuz var. Yeterli olacağını düşünmekteyim.
Gardez vos rangs.
Donanmayı da mı bir eğitim yaptırsak? Normalde asla yaptırmam da yani yaptırasım var şu an. Kaç parçaya bölecek donanmayı? sekiz. Petrolü bir su gibi içsin ama bir eğitim de yaptırsın ya. iki ay yaptırsak herhalde yeterli olur. Rancher da verelim. Cruiser kaptan da verdim. Bütün buff'ları verdim şu anda verebileceğim. Kaynak çıkarma alalım. Bir de petrol çekelim Amerika'dan. Ya Sovyetlerden alalım. Altı fabrika alsam tutar herhalde bizi. Birazcık. Bir döneceğiz birazdan da. Bu bölümü kısa tutmaya çalışacağım. Şu an on beş dakika olmuş video. Olabildiğince kısa tutacağım. Yani İngiltere'ye çıkıp Allah'ın izniyle düşürüp bırakacağım. Meksika falan diyor ya. Restoran'da Me- Meksika monarşi diyor da ben Meksika'ya nasıl gideceğim kral? Şey, aa bu şey. Bu da eski Fransız İmparatorluğu'nu canlandırıyor. Çok eski Osmanlı'nın daha prime dönemlerindeyken Fransa Amerika'da kolonisi vardı ya karşı o dönemlerden bahsediyor büyük ihtimalle. Yani ben en azından öyle anladım. Neyse. İngiltere'ye fokus şeyimiz geldi. Petrol bayağı lazım olacak. Ne oldu hocam bizim şeyler, gemiler? Şöyle bakalım. Yani çoğununki olmuş neredeyse. Şöyle bir on beş yirmi gün daha bir bekleyelim. Bu nedir? Ya Greece git ya. Bence burada donanma üstünü alırız ya her türlü. Alacağımızı düşünmekteyim en azından. Yani bu kadar uçağımız var. Fighter'ımız çok az ya. Kesin Fighter'dan patlayacağız ama elimizden ne gelirse bakalım. Çıktık mı lan? Donanma üstü nasıl bizde ya? yüz altmış dört. Allah Allah. Bu arada bayağı düşüyor anti-air'e. Çıkıyorsak direkt o zaman şey, elimizdeki bütün uçakları şeye yönlendirelim. Buraya yönlendirelim. İyi yere kas vuruyoruz.
Attention.
Çıkacağız ya bence.
Continuez d'avancer.
Direkt kes burayı. Sen de buraya vur. Dover'daki limanı alsak gerisi bizim için. O da bize mi çıkartma attı lan? Vay paşam.
Attention.
Donanma üstünlüğünü almış o zaman artık benden geri. Bakalım. Evet almış. Tabi uçak üstünlüğünü çektiğim an. Neyse şu an tutmaya devam etsinler. Hangimiz hangimizi yerse ki ben yiyeceğim büyük ihtimal. Tamam çıktık abi. Force bittiyse aslında geri çıkabilirsiniz ya. Bana bu liman yeterli. Bu arada petrolümüz su gibi içiyor. Almanlardan volunteer tabii ki de kabul edeceğiz. Petrol su gibi içiyor ya. Lan oğlum iki tane vermedik mi? Tamam. Bir tane de buna verdim. Bu da yedek birlik olarak kalsın. Hatta şöyle yapalım. Aynen. kırk sekiz tane division'a çıkarsak bence tutamaz bizi ya. O kadar division olduğunu düşünmüyorum. Motorcimiz bizim bayağı vardı ama kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Tamam güzel. Çıkın abi direkt limandan. Ben ana kaleden tutuyorum, sıkıntı yok. Donanmayı bu arada içeri sokalım, keser yoksa. Şakası olmaz oğlum bunun. Bak hatta bir tane kesmiş şeyimizi, kapital shiplerimizden birini. Göt contası ya. Hala mı çıkmaya çalışıyoruz lan? Verelim o zaman bir tane force attack. Çıkmaya çalışıyoruz çünkü hala. Güzel çıktık. Tamam İngiltere bitti ya. O da bize çıkartma atıyor da yani onun attığı çıkartma bize fıs yani şu an. Granada Army yaptık. Polonya ile ilgilenmiyorum. De Gaulle'ün şeyine gidelim. De Gaulle stratejiye gidelim. Alman tankları tutuyor güzel eyvallah. Tamam. Uçak olarak güzel. Pardon arkadaşlar. Hıçkırım var da özür diliyorum sizden. Tamam iyiyiz şu an. Güzel, İngiltere ortadan kaldırdık French Empire olarak. İlk bölümünde sonuna geleceğiz birazdan. Hedefimiz Sovyetler Birliği arkadaşlar. Tarihsel. Napolyon bildiğiniz gibi Moskova'ya girdi ama giriş o giriş ya. Sonra orduyu bırakıp kaçmak zorunda kaldı. O hatta bir tane mükemmel bir komutan var. İsmini unuttum şimdi. Aklıma gelirse söylerim size. İngiltere anakasını dedim ki komple alacağım. Bu arada İngiltere puppet da bırakacağım. Şurada. Tamam, gerisini komple annexleyebiliriz İngiltere'nin. Şurası dışında. Şurayı ben kendim veririm ya. Onun Commonwealth'i artık benim kendi Commonwealth'im olacak. Afrika'sı dışında. Afrika'yı kendim alacağım. İsrail falan da mı var lan? Vay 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 vay. Burayı kendime alıyorum dediğim gibi. Burayı almayacağım. Arap Yarımadası ile ilgilenmiyorum. Şurayı da alabilirsek. O yüzden benim galiba. Aynen benim. Gazze'yi de yapalım. Bir tane daha küçük bir yer var.
Güzel. Afrika'yı komple birleştiriyoruz abi. Bunun neydi o? Bu değil mi? Aynen. Bunun da Alt Afrika'sını da birleştirdik. Afrika neredeyse şu an komple benim şeyimde, kontrolümde. Malaya'sından alacağım. Malaya'sının şu kısmını alacağım. Şu, şurayı ya da komple Malaya'sını alayım direkt. Raj ve şey tekrardan Puppet olacaklar. Güzel. Yine Peace konferansından sonra bayağı büyüdüğümüzü düşünüyorum. yüz seksen fabrikayız. Kendimizin artık yeni bir Commonwealth'i var. İttifakımız da var. Continental System diye bir ittifak kurmuşuz. Ve artık donanmamız dünyanın en iyi donanması. Ya benim değil şeyin. İsmini unuttum. Onun donanması hala duruyor değil mi? Duruyor. Çok güzel. Başında böyle, böyle bir tane denye var. Güzel. İlk bölüm için bence gayet yeterli ya. Bu ne? Çıkartalım. Tamam, gayet atalım. Bir sonraki bölümde arkadaşlar e, Almanya'ya saldıracağız. Düşürebileceğimi düşünüyorum ben. Almanya daha çok güçlü değil otuz yedi yılında. Gördüğünüz gibi ben daha güçlüyüm. Bu video bu kadar yeterli. yirmi iki dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.